Aliaf, eski kitap kokusunu çok severdi. Dede annesinin evindeki kütüphane ise bu kokuyla doluydu. Raflar, tozlu ve eski kitaplarla doluydu. Aliaf, bugün yine bu büyülü dünyaya dalmıştı. Kitapların arasında dolaşırken köşede duran bir kitap dikkatini çekti. Kitap diğerlerinden farklıydı. Üzerinde hiçbir yazı yoktu. Merakla kitabı eline aldı. Kapağını açmaya çalıştı ama açılmıyordu. Aliaf, kitabı daha dikkatli incelemeye başladı. Kapağında gizli bir kilit olduğunu fark etti. Kilidi açmak için ne yapması gerektiğini bilmiyordu. Kitabı çevirdi, döndürdü ama bir şey bulamadı. Tam vazgeçecekken kitaplığın üst rafında parlayan bir şey gördü. Parlayan şey, küçük, altın bir anahtar çıktı. Aliaf, anahtarı alıp kitabın kapağındaki kilide yerleştirdi. Kilit, şıkırtıyla açıldı. Kitabın sayfaları kendiliğinden çevrilmeye başladı. Aliaf, heyecanla neler olacağını bekliyordu. Kitabın sayfaları hızla çevriliyordu. Sayfalardan parlak ışıklar çıkmaya başladı. Işıklar o kadar güçlendi ki, Aliaf gözlerini kapatmak zorunda kaldı. Işıklar kaybolduğunda, Aliaf kendini bambaşka bir yerde buldu. Artık kütüphanede değildi. Aliaf etrafına bakındı. Her yer yemyeşil ağaçlarla kaplıydı. Gökyüzünde daha önce hiç görmediği kadar büyük kuşlar uçuyordu. Burası neresi diye düşündü Aliaf. Tam o sırada ayaklarının altında toprağın sallandığını hissetti. Çalılıkların arasından devasa bir yaratık çıktı. Bu, kitaplarda gördüğü dinozorlardan biriydi. Aliaf, korkuyla ne yapacağını bilemedi. Dinozor, ona doğru yaklaşıyordu. Aliaf, kaçmaya çalıştı ama çok geçti. Dinozor, Aliaf'ın üzerine doğru eğildi. Aliaf, gözlerini sımsıkı kapattı. Beklediği gibi korkunç bir şey olmadı. Dinozor, Aliaf'a zarar vermek yerine burnuyla onu dürttü. Aliaf, gözlerini yavaşça açtı. Dinozor ona gülümsüyordu. Aliaf, dinozorun dost canlısı olduğunu anladı. Dinozor, Aliaf'ı sırtına aldı ve ormanda koşmaya başladı. Aliaf hayatında hiç bu kadar heyecanlanmamıştı. Dinozorla birlikte uçsuz bucaksız ormanda dolaşıyor, ağaçların arasında koşturuyorlardı. Aliaf, dinozorun adının Dino olduğunu öğrendi. Dino, Aliaf'a ormanı ve diğer dinozorları tanıttı. Aliaf, Dino ile vakit geçirmekten çok mutluydu. Ama aklında hep aynı soru vardı. Eve nasıl döneceğim? Aliaf ve Dino ormanda oyunlar oynuyorlardı. Birden Dino üzgün bir şekilde bağırdı. Aliaf, Dino'ya ne olduğunu sordu. Dino, yumurtalarının kaybolduğunu söyledi. Birisi yumurtaları yuvasından almıştı. Aliaf, Dino'ya yardım etmeye karar verdi. Birlikte ormanda yumurtaları aramaya başladılar. Her yerde aradılar ama yumurtalarını bulamadılar. Aliaf, umudunu kaybetmek üzereydi. Tam o sırada ormanın derinliklerinden gelen bir ses duydular. Ses, tanıdık bir sese benziyordu.
Aliaf ve Dino, sesi takip etmeye karar verdiler. Bakalım kayıp yumurtaları bulabilecekler miydi? Ses, onları karanlık bir mağaraya götürdü. Mağaranın içinde bir grup goblin, dinozor yumurtalarının etrafında toplanmıştı. Goblinler, yumurtaları yemek için hazırlıyorlardı. Aliaf ve Dino hemen bir plan yapmaları gerekiyordu. Tam o sırada mağaranın girişinde bir ışık belirdi. Işıkta güzel bir prenses belirdi. Prenses goblinleri görünce korktu. Aliaf, prensese yardım etmeye karar verdi. Dino ile birlikte goblinlere saldırdılar. Goblinler, Aliaf ve Dino'yu görünce şaşırdılar. Hiç bu kadar cesur bir çocuk ve dinozor görmemişlerdi. Prenses de onlara katıldı ve goblinlerle savaşmaya başladı. Aliaf, Prenses ve Dino güçlerini birleştirerek goblinleri yendiler. Goblinler korkarak mağaradan kaçtılar. Dino, yumurtalarına kavuştuğu için çok mutluydu. Aliaf'a ve prensese teşekkür etti. Aliaf, prensesle vedalaştı ve Dino'nun sırtına bindi. Dino, Aliaf'ı zaman yolculuğu yaptığı yere geri götürdü. Aliaf, Dino'ya sarılıp vedalaştı. Gözlerini açtığında kendini yine kütüphanede buldu. Aliaf, yaşadığı macerayı unutamadı. Cesaret, dostluk ve yardımlaşmanın önemini bir kez daha anlamıştı. Artık yeni maceralara atılmak için sabırsızlanıyordu. Çünkü biliyordu ki zamanın anahtarı onun elindeydi.